Benim size güvenim sonsuz. Bakın Yonca denen o kadın oğluma şantaj yapar. Kardeşi evimi basar, hakaret eder. Attığı iftira ortada. Manevi tazminat davası açmak istiyorum.
Anne, Aydın Bey buraya Şevket'in durumunu konuşmak için geldi.
Şevket'le ilgili konuşacak bir şey kalmadı ki Ömer. Gitti ifadesini verdi ve gerektiği gibi serbest bırakıldı. Yani daha fazla konuşmak istemiyorum.
Evet ya evet evet yani konuşacak bir şey yok evet.
İzin verin de buna avukat bey karar versin.
İzninizle benim bir duruşmaya yetişmem gerekiyor. Sizler de biraz istirahat edin. Ben yine akşamüstü uğrarım.
Hoşça kalın. Mebrure, Aydın Bey'e geçir.
Görüşürüz Aydın Bey.
Görüşürüz Ömer Bey.
Adamı konuşturmadınız, dinlemediniz bile. Bakın, Yonca'nın suçlamaları çocuk oyuncağı değil. Daha kafanızı ne kadar kuma gömeceksiniz bilmiyorum. Ya Yonca Şevket'i nelerle suçluyor, siz kalkmışsınız Gülru'ya tazminat davasından bahsediyorsunuz.
Mebrure sen laf mı dinliyorsun? Gidip işine baksana.
Mebrure, e, makineyi açarsan e, benim beyaz fularımı da yıkar mısın?
Ömer sen bunlardan zevk mi alıyorsun ha? Özellikle mi yapıyorsun bunları?
Şevket, sen neyle suçlandığının farkında mısın? Ha? Yonca'yı yaralayıp öldü diye ormana attığından bahsediyor insanlar. Sadece bir ifade verip bu işten kurtulabileceğini mi düşünüyorsun böyle?
Anne, görüyor musun oğlun beni neyle suçluyor? Ha? Ömer sen kimin tarafındasın ha? Söylesene kimin tarafındasın sen?
Ya benim kimin tarafında olduğumun hiçbir önemi yok. Sen avukatı iyi dinlediğinden emin misin? Ha? Ne ifadende bir şey söyledin ne de burada bir şey söylüyorsun Şevket.
Ay ikiniz de sakin olun artık, benim sinirlerim kaldırmıyor gerçekten.
Buyurun.
İyi günler. Şevket Hekimoğlu evde mi acaba?
Evde. Buyurun.
Şevket Bey.
Buyurun benim.
Mahkemeden aldığımız izinle evinizi arayacağız.
Başla.
Niye dinleyeyim ki ben sizin lafınızı? Duymadığım laf mı kalmış bu evde? Duysam ne olacak, duymasam ne olacak? Bunlar burada mı kalmış? Beyazlarla da yıkanmaz ki şimdi. Ha çıktım banyodan Cahide amca.
Gel gel, şu nasıl çalışıyor?
Ay yok, daha kirliler birikmedi ki.
Ya çalıştır, ben attım işte içine birkaç parça bir şey, çalıştır.
Şu hale bak. Rezil olduk, rezil olduk. Bilsem çalışanlara izin verirdim. Yani düşünsene, polisler evimizi arıyor. Olacak şey değil. Olacak şey değil.
Anne, sakin ol lütfen.
Sen niye öyle rahat rahat oturuyorsun ha? Senin yüzünden başımıza gelenlere bak.
Hiçbir şey bulamayacaklar anne. Hiçbir şey bulamayacaklar.
Buyur anne. Hakaret, şiddet, ihanet her şeyi gördüm bu evde. Sonunda kocandan ihanetin belgesini de gördüm. Sen git hala bu adama kahve yap. Senin fıtratında varmış ya böyle şeyler yaşamak. Sen git bu adamın kirli çamaşırlarını yıka.
Mebrure.
O gömleği, gö, gömleği ne yapacak Mebrure? Mebrure o göm... O...
Şevket o ne?
Memur bey.
Buyurun.
Bunu mu arıyorsunuz?
Lütfen, lütfen memur bey, bir, bir dakika. Hayır, anne, anne lütfen yardım eder misin? Anne, anne diyorum, anne.
Şimdi huyu suyu mu değişecekmiş bunun?
Gel. Gel canım. Yavaş. İyi misin? Aa, bu polisler ne ya?
He vallahi yan tarafa gelmişler.
Öpeyim elini Pakize anneciğim.
Aa, Esra kafası kırılmış bunun ayol.
Mesude, kız doktorun dediği doğru çıktı ya be.
Ömer, ya götürmeyin beni. Hayır, gitmek istemiyorum. Ömer, Ömer, Ömer sen de gel. Ö-
Binelim Şevket Bey.
Ömer.
Hadi abla.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.